Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda en çok sorulan sorulardan birini cevaplayacağım sizlere. Diablo 4 mü, poe 2 mi? Çoğu kişi bu soruyu soruyor, hangisi daha iyi, işte poe 2 mi yoksa Diablo 4 mü, yoksa içerikleri konusunda hangisi daha güzel vesaire diye. Şimdi iki oyununda artı yönleri, iki oyununda eksi yönleri var arkadaşlar. Biz sizlere düşünce ve yorumlarımı paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yani şöyle açıklayayım sizlere, karşılaştırarak gideceğim. En basite örnek vermiyorum. Şu an direkt karşılaştırıyorum. Harita sistemi. Harita sistemi çoğu kişi, tabi bura değil, özür dilerim. Harita sistemi çoğu kişi alışamadı. Yani alışamadı demeyeyim de hani PoE oynayan arkadaşlar bilir de PoE'yi ilk defa oynayacak arkadaşlar harita sistemine alışmakta zorluk çekiyor arkadaşlar. Ve PoE 2'nin sistemi bu şekilde. Zaten hikaye ilerletmesi de bu şekilde. Diablo'nun ise açık dünyası var ve haritada istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz her yeri. Hani harita konusunda Diablo daha iyi. Çünkü açık dünyadasınız. İstediğin yerlere gidip gezebiliyorsunuz. Ve burada yani gezemediğiniz için o yüzden Diablo bu konuda biraz daha iyi arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer bu konumuza, envanter, işte görüntü, grafik vesaire. Şimdi Diablo'nun envanterini zaten biliyorsunuz. Poe'nin envanteri de bu şekilde. Şimdi Poe'nin envanterinin bu şekilde olma sebebi adamlar buradan para kazanıyor arkadaşlar. Burası ve depodaki stashlerden para kazanıyor. Adamlar buradan para kazanıyor yani. O yüzden yani buna diyecek bir şeyim yok. Tabi Diablo'nun envanter mantığı daha iyi. Ama dediğim gibi Poe'de bundan para kazandığı için bu sistemi değiştirmezler. Zaten özü de bu şekilde Poe'nin. O yüzden değiştirmedikleri bir yönden iyi. Çoğu kişi bu durumu sevmiyor olabilir ama Poe'nin dediğim gibi para kazandığı nokta burası. Bir de kostümler vesaire var da. Hani genel olarak para kazandığı burası. Zaten bir defa alsanız yeterli oluyor. Hani Diablo'nun daha iyi envanter sistemi. Öyle diyelim. Ve ekstradan endgame. Endgame için arkadaşlar Diablo kötü. Bunu herkes biliyor. Hiç kimse de inkar edemez. Ve Poe'nin endgame'i iyi arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle bir map'imiz var. Bu map'te Yani görüyorsunuz, buralara buralara gidiyorsunuz ve map dönüyorsunuz. Daha iyi itemler düşürüyorsunuz. Level kasıyorsunuz ve daha güçlü hale geliyorsunuz. Tabi endgame sadece bu değil. Map dönmek vesaire değil. Endgame'de ekstradan neredeydi o bölge? Şu bölge var. Ondan sonra bu bölge var. Sonra tabii ki de nerede o? Oğlum o kadar büyük ki bulamadım. Neyse. Yani burası var mesela. Bir de ekstradan tabii bosslar var. Endgame bossları var. O yüzden PoE'nin endgame'i daha iyi, daha güzel ve daha çok şeyler yapabilirsiniz PoE'nin endgame'inde. O yüzden poe 2 endgame konusunda daha iyi arkadaşlar. Bosslar, yani bosslar konusunda poe 2 kesinlikle açık ara fark attı arkadaşlar. Çünkü daha bu şey seviyesinde, nasıl diyeyim? Neydi o, aklıma gelmedi. Erken erişim. Erken erişim seviyesinde olduğu için erken erişimde bile kaç çeşit boss var ve boss fight'lar çok zevkli oyunun. Ama Diablo'ya baktığımız zaman sezon 7'ye geldik. Boss çeşitleri hani topu topu 15-20 tane falan var. Artı onlar da tek yiyor. Boss fight'ı yapıyormuşsun gibi hissettirmiyor. Dünya boss'u bile tek yiyor. O yüzden açık ara farkla poe 2 boss savaşları, bosslar konusunda net önde diyebilirim. Başka ekstra söylenecek konu yok. Genel olarak konuşacak olursak poe 2 daha iyi arkadaşlar. Diablo sezon 7'ye gelmesine rağmen hani kendisini toparlayamadı. Hep aynı şeyleri yaptı. Benzer şeyleri yaptı ve örnek veriyorum farklı moblar getirmedi. Ve bir mob getiriyor. Normal bildiğimiz aynı eski mob, üstüne sadece ağaç yerleştirdi. Başka bir şey yok. O tarz şeyler çok gördük. Artı etkinlikler vesairesi zaten berbat. O yüzden hani Diablo maalesef iyi değil. PoE 2'ye göre iyi değil. Öncelikle söyleyeyim. Ama Diablo'nun tabii ki de hikaye konusunda mükemmel. O konuda kesinlikle şey diyemem. Belki canavarlar, yaratıkları değiştirmeme sebebi de o olabilir. Hikaye olarak ilerlettikleri için belki o yüzden de değiştirmiyor olabilirler veya değiştiremiyor olabilirler. Ona bir şey diyemem. Ama dediğim gibi poe 2 paranız varsa en düşük erken erişim fiyatı 15 dolar arkadaşlar ve verdiğiniz 15 doları kesinlikle hak eden bir oyun. Ve sizin de eğer bu tarz oyuna şeyiniz varsa, hevesiniz varsa, oynama isteğiniz varsa PoE 2'ye başlamanızı tavsiye ediyorum. Ama şunu da söylemek isterim. Oyun zor. Oyunun ilk başlarında işte ben hemen ölüyorum, ölmüyor bu moblar, ölmüyor bu bosslar diye oyunu bırakmayın ya da karakterinizi hemen değiştirmeyin. Ne istiyorsanız onu oynayın ve onu geliştirin. Zaten oyun açıldıktan sonra, karakter açıldıktan sonra o zaman zevkine varıyorsunuz. Bir de ben büyücü kastım. Bu biz yayınlarda şey zaten nasıl diyeyim size? Büyücü, büyücü, büyücü. Benim de niyetim vardı Chronomancer büyücüsü. Açtım. Asıl istediğim skill'i açamadım Chronomancer'da ama açacağım. Planım var. Şimdi bu büyücüde şöyle bir build yaptım. 46 levelim bu arada. Bu build'i de sizlere göstermek isterim. Yani Diablo 4 PoE 2 hakkında ekstra söylenecek bir şey yok arkadaşlar. PoE 2 zaten şu anda açık ara farkla Diablo'nun önünde. Herkes biliyor. Şimdi size build'i göstereyim. Build şöyle çalışıyor arkadaşlar. Şey atıyorsunuz. Yıldırım toplarını atıyorsunuz ve attığınız yıldırım top kaç tane ise oraya Q atarak bitmeden böyle mobları kesebiliyorsunuz. Yani şu anlık böyle bir build. Ama tabi bakalım daha da geliştireceğim bu build'i. Belki değiştirebilirim, bilmiyorum. Şu an karar aşamasındayım. Ama build güzel. Boss damage'i kötü. Onu ayarlayabilirsem inşallah. Mob kesme şeyi güzel. Şöyle. Build bu şekilde güzel bir build. Hani seri harita temizlersiniz bu build tamamen bitirdiğiniz zaman. İşte dediğim gibi boss damage'i kötü. O boss damage'ini tık ayarlarsak bence okey bir build olacak gibi, bakalım. Belki değiştirebilirim. Comet'e de dönebilirim. Bilmiyorum. Öleceğim. Ya bak, Chronomancer'ın özelliğine bak. Çok iyi değil mi? <laughs> Bakalım daha iyi yapacağız inşallah. Build şimdilik bu. Build hakkındaki düşünce ve yorumlarınızı da bekliyorum. Tamam, bu kadar. Ekstra bir şey yok zaten arkadaşlar. Build hakkında da düşünce ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ekstra zaten söylenecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.